Onun da bilgilendirme panosu var. Onu da çekebilirsiniz.
Gümüş, darp yeri sismiş.
Bu tabi Darü'l-Mülk Sergi Sarayı'nda hanedan sergimizle de bir bütünlük oluşturuyor. Sergi salonumuzun tamamı bu devletle alakalı. Biz sultanlarla paralarını da buluşturmuş oluyoruz. E, bu serginin tamamı bir koleksiyonere ait. Bahadır Kalaycı koleksiyonudur. Toplamda iki bin yedi yüz altmış dört tane orijinal sikke bulunmakta burada. Her biri tek örnek. E, otuz bir tane standa yerleştirildi bunlar. Ziyaretçilerimizin hem ön yüzünü hem arka yüzünü görebilecekleri şekilde ve kare kodları da mevcut. Yani paraların detaylı bilgilerini de buralardan kare kodu okutarak bulabiliyorlar. Hem Türkçe hem İngilizce olarak bütün ziyaretçilere yönelik hazırlandı. Ee, güzel bir çalışmaydı ve çok anlamlı da bir sergi oldu. Aynı zamanda Bu e, sergide bu eserler bizim için hem sanat eseri olmakla birlikte bir de tarihi belge e, taşıdığı için, tarihi belge özelliği taşıdığı için de önemli. Biz Türkiye Selçuklu Devleti'nin sınırlarının nereye kadar uzandığını, sosyoekonomik durumunun ne olduğunu, hangi sultanların bağımsızlığını ilan etmiş ve para darp ettirmiş olduğunu bu paraların üzerindeki bilgilerden öğrenebiliyoruz. Şimdi burada bizim ilk standımız birinci Mesut'la başlar. Çünkü ismine para darp ettiren ilk sultanımız birinci Mesut'tur, Rükneddin Mesud. Onun paraları bakırdır. Bakır fels olarak geçiyor birim anlamında. Kullandıkları ağırlıklı birim dirhem, yani gümüş. Altın ve gümüş sikkeler de ikinci Kılıç Arslan'la birlikte darp edilmeye başlanmıştır. Biz bu koleksiyonda Alaaddin Keykubat'ın sultanlık dönemi ilk üç parasını görmeye başlıyoruz. İlerleyen yıllarda diğer sultanlarımıza daha güzel kesimlerde daha net okunur e, harflerle, özellikle üzerinde Darü'l-Mülk yazan paralarımız da var altın olarak. Gelip ziyaretçilerimiz bunların görmesini de ben çok isterim. Çünkü çok anlamlı. Üzerinde Darü'l-Mülk yazıyor olması çok önemli. Çünkü Konya'nın ünvanlarından bir tanesi. Ee, üzerinde figürlü olan paralar gerçekten sanat eseri niteliğinde. Çünkü baktığımızda sadece sultanların değil, aynı zamanda ikinci Kılıç Arslan'ın meliklerinin, yani şehzadelerin de birer vali iken üzerlerinde sultan yazmaz ama melik olarak geçer. Onların da figürlü paraları bulunuyor ve çok gerçekten enteresan. Atlı suvari e, figürleri ellerinde mızrakla pars avlarken o figürü resmetmiş olmaları o döneme ait, o dönemin teknolojisine baktığımızda müthiş geliyor aslında insanlara. Evet, güvenliği Büyükşehir Belediye'mize ait, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Burada mutlaka bir görevli arkadaşımız oluyor, güvenlik görevlisi. Keza biz ziyaretçilerimiz burada ziyaret ederlerken biz de mutlaka e, tedbir alıyoruz.